Türk futbol tarihinin önemli mihenk taşlarından biri olan İskenderunspor, uzun yıllar Türkiye'nin birçok önemli kulüplerine beş Temmuz stadında kök söktürmüş ve birbirinden önemli başarılara imza atmıştı. İskenderun'da binlerce futbolcunun hayaliyle yatıp kalktığı stadyum, zamana dayanamadığı gerekçesiyle yıkılıyor. bin dokuz yüz altmış bir tarihinde yapılan ve o zamandan bu zamana kadar içinde binlerce maç oynanan İskenderunspor'un tarihi stadı, depreme dayanıksız olması ve yerine millet bahçesi yapılacak olması nedeniyle yıkımına devam ediliyor. İskenderun'da yerine daha modern ve kapasitesi daha yüksek olarak yapılacak yeni stadyum için yapılan çalışmaları AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel ve İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı yakından takip ediyor.